Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için birbirinden güzel 3 tane çok güzel soru seçtim. Bir tanesi polinom sorusu, bir tanesi trigonometri sorusu, diğeri ise arkadaşlar integral sorusu. Şimdi ilk olarak polinom sorusuyla başlamak istiyorum. Ve her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bir px polinomu düşünelim. Bu px polinomu x eksi a'ya tam bölünüyorsa o zaman ben bu x eksi a'yı 0'a eşitliyorum ve x gördüğüm yere a yazdığım zaman sonucumun 0 gelmesi gerekiyor. Çünkü arkadaşlar px polinomu x eksi a'ya tam bölünüyorsa px polinomun içerisinde mutlaka bir x eksi a çarpanı vardır. O zaman buradan arkadaşlar x eksi a'yı 0'a eşitlediğim zaman yani x eksi a'nın kökü aynı zamanda px polinomunda kökü olacağından buradan arkadaşlar pa eşittir 0 gelecektir. Şimdi bu kuralı bilmem bu soruyu çözmem için arkadaşlar yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. C bir gerçel sayı olmak üzere baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir px polinomu için px artı 2 bölü x eksi px eksi 2 bölü x eksi 1 eşittir c eşitliği veriliyor. Buna göre pc kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu kural yeterli olacak dedim ama bir kural daha vermem gerekiyor sanki, onu da şurada bir hatırlatalım. Px polinom ikinci dereceden bir polinom olsun ve bu px polinomunun kökleri de arkadaşlar m ve n olsun. O zaman ben px polinomunu yazarken şöyle yazmam lazım. Px eşittir baş katsayısı arkadaşlar a olsun. A çarpı x eksi m çarpı x eksi n şeklinde arkadaşlar bunu yazabiliyorum. Şimdi bu iki kural bu soruyu tamamen çözdürecek bana arkadaşlar. O zaman tekrar dönüyorum soruya. Şimdi şurası önemli. Px artı 2 bölü x eksi px eksi 2 bölü x eksi 1 c'ye eşitmiş. Arkadaşlar c nasıl bir sayı? Sabit bir sayı. Yani benim eşitliğim sağ tarafında x yok. Eşitliğimin sol tarafında da x'in olmaması gerekiyor arkadaşlar. Ve benim px polinomun ikinci dereceden bir polinomsa şurada px artı 2 polinomunun içerisinde mutlaka bir x çarpanı olacak ki burada arkadaşlar x'leri sadeleştireyim ve elimde bir birinci dereceden polinom kalmış olsun. Yine arkadaşlar px eksi 2 ikinci dereceden bir polinom. Px eksi 2 de x eksi 1'e tam bölünecek ki x eksi 1'leri sadeleştireyim arkadaşlar. Burada yine birinci dereceden bir polinom kalsın. Ve burada birbirinden çıkardığım zaman x'ler de birbirini götürecek ve sonuçta sabit kalacak. O zaman buradan şunu anlayabiliyorum arkadaşlar. Px artı 2 polinomu x'e tam bölünüyor demektir. Yani şöyle diyorum bakın. Px artı 2 polinomu x'e tam bölünüyor. X'e tam bölünüyorsa x'i 0'a eşitliyorum ve x gördüğüm yere 0 yazdığım zaman P2'nin arkadaşlar 0 olması gerekiyor. Yani px polinomunun köklerinden bir tanesi 2'ymiş. Aynı şekilde px eksi 2 polinomu da x eksi 1'e tam bölünecekmiş arkadaşlar. Onu da yazalım. Px eksi 2 x eksi 1'e tam bölünmesi gerekiyormuş arkadaşlar. O zaman x eksi 1'i 0 eşitlersem x gördüğüm yere 1 yazdığım zaman şurada arkadaşlar p eksi 1'in de 0 olması gerekiyor. Ben px polinomunun diğer kökünü de buldum o zaman. Px polinomunu yazalım. Px eşittir. Baş katsayısı zaten 1'miş arkadaşlar. Oraya 1 yazıyorum. X eksi eksi 1. Köklerimden bir tanesi eksi 1'di. Çarpı x eksi 2. Şimdi ben px polinomunu bulmuş oldum. Arkadaşlar şurada c'yi de bulmak istiyorum. Peki c'yi nasıl bulacağım? Öncelikle px artı 2 polinomunu bir oluşturalım.
Px artı 2 eşittir. X gördüğüm yere x artı 2 yazıyorum. X artı 3 çarpımında x elde etmiş oldum. Bir de px eksi 2'yi oluşturalım arkadaşlar. Px eksi 2 eşittir. Burada x gördüğüm yere x eksi 2 yazdım. X eksi 1 çarpımında x eksi 4 olmuş oldu. Şimdi bunları getirip burada yerine yazarsam arkadaşlar hemen şurada yazıyorum. Hatta şurada yazayım. X artı 3 çarpı x bölü x eksi x eksi 1 çarpı x eksi 4 bölü x eksi 1 eşittir c oldu. Şurada x'ler sadeleşti. Burada x eksi 1'ler sadeleşti. Burayı da düzenlersem arkadaşlar x artı 3 şu eksi içeri dağıtınca eksi x artı 4 elde etmiş oldum ki burada arkadaşlar x'ler de birbirini götürünce c 7'ye eşit olmuş oldu. Yani benden arkadaşlar P7 istiyor. Ben Px polinomunu biliyorum zaten. X gördüğüm yere 7 yazarsam P7 eşittir 7 artı 1 çarpı 7 eksi 2 olmuş oldu. 7'ye 1 ekledim 8, 7'den 2 çıkardım arkadaşlar. Şurası ilk onu düzgün yazalım. 5 oldu. 8 kere 5 arkadaşlar. Sonucumda 40 gelmiş oldu diyebiliriz. Güzel bir polinom sorusuydu arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyorum trigonometri sorusuna. Trigonometri sorusunu çözebilmem için arkadaşlar trigonometrinin yarım açı formülünü biliyor olmam lazım. Hemen nerede yazalım? Şurada yazalım onu. Arkadaşlar tanjant 2x eşittir 2 çarpı tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x'tir. Bir de tanjant x ile kotanjant x'in çarpımının 1'e eşit olduğunu bilirsem tanjant x çarpı kotanjant x eşittir 1. Burada yani arkadaşlar kotanjant x'i 1 bölü tanjant x olduğunu bilirsem bu soruyu çok rahat bir şekilde yorumlayabilirim. Hemen geçiyorum soruya. 1 eksi tanjant 2x çarpı 1 artı tanjant 2x eşittir 6 çarpı tanjant 2x olduğuna göre kotanjant 4x değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle şurayı bir çarpalım. 2 kare farkından bakın 1 eksi tanjant 2x 1 artı tanjant 2x. Bunu çarparsam 1 eksi tanjant kare 2x elde etmiş olurum. O da eşittir 6 çarpı tanjant 2x olmuş oldu. Arkadaşlar tanjant 2x'i karşıya bölü olarak atarsam 1 eksi tanjant kare 2x bölü tanjant 2x eşittir 6 gelmiş oldu. Bu işlemin çarpma işlemine göre tersini almak istiyorum. Yani şöyle yapıyorum. Tanjant 2x bölü 1 eksi tanjant kare 2x eşittir 1 bölü 6 olmuş oldu. Bakın tanjant 2x bölü 1 eksi tanjant kare 2x arkadaşlar şu kalıba benzedi. Ama ne eksik? 2 eksik. O zaman ben bu eşitliğin her iki tarafını 2 ile çarpmak istiyorum. Burayı 2 ile çarpıyorum. Burayı da 2 ile çarpıyorum ki sorunun kimyası bozulmasın arkadaşlar. Burayı 2 ile çarptıktan sonra bakın 2 çarpı tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x tanjant 2x'e eşit. Bakın burası x iken 2x oldu. 2 çarpı tanjant 2x bölü 1 eksi tanjant kare 2x de tanjant 4x'e eşit olur. O da eşittir arkadaşlar 1 bölü 3 olmuş oldu. Tanjant 4x 1 bölü 3'e eşitse tanjant x ile kotanjant x'in de çarpımı 1'e eşit olacağından, yani kotanjant x 1 bölü tanjant x olacağından arkadaşlar kotanjant 4x de 3'e eşit olacaktır diyebiliriz. Bu da arkadaşlar hoş bir soruydu. Şimdi hemen geçiyorum integral sorusuna.
Yine arkadaşlar bu soruyu çözebilmem için bazı kuralları bilmem gerekecek, hatırlamam gerekecek daha doğrusu arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuz zaten. Hemen arkadaşlar bir bölmenin türevini hatırlamak istiyorum. Bölmenin türevini hatırlarken aslında arkadaşlar bu soruyu çözebilmem için ben direkt fx bölü x fonksiyonunun türevini hatırlamak istiyorum arkadaşlar. Özellikle fx bölü x fonksiyonunun, fx çarpı x fonksiyonunun türevini iyi bilin arkadaşlar. Çünkü buralardan integralde zor soru karşımıza çıkabiliyor. Yani zor soru derken bilirsek aslında çok kolay. Bilmezsek zorlaşıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen bunun türevini bir alalım. Birincinin türevi, yani f'in türevinde x çarpı ikinci eksi birinciyi aynen yazıyorum ve ikincinin türevini alıyorum. X'in türevi 1'e eşit. Bölü arkadaşlar x'in karesi. Bakın bunun türevi buna eşit olmuş oldu. İkinci bilmem gereken ise türevle integral birbirinin tersidir arkadaşlar. Türev integrali götürür, integral türevi götürür. Hemen şöyle integral f'in türevinde x dx'e bir bakalım. Burada türevle integral birbirini götürecektir ve elimde sadece arkadaşlar fx kalacaktır. Fakat önce türevini alıp sonra integralini aldığım için buraya bir integral sabiti de gelmek zorundadır arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz lazım. Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu da çok rahat bir şekilde yorumlayabilirim. Arkadaşlar kalıp zaten karşıma çıktı bakın. X çarpı f'in türevinde x eksi fx. Bakın burada var o. F'in türevinde x çarpı x eksi fx var. Niye eksik? X kare eksik. O zaman ben şurada eşitliğin her iki tarafını x kareye böleyim. Tabi bir soruyu okusaydık keşke. X çarpı f'in türevinde x eksi fx eşittir 2x kare eksi 1 ve f1 eşittir 6 olduğuna göre f2 kaçtır diye sormuş. Her iki tarafı arkadaşlar bakın x kareye bir bölmek istiyorum. Şöyle bölelim. X kareye böldüm. Burayı da x kareye böldüm arkadaşlar. Bakın burası neyin açılımı oldu? Fx bölü x'in türev açılımı oldu arkadaşlar. O da eşittir. 2x kare bölü x kareden 2 elde ettim. Eksi 1 bölü x kareden arkadaşlar x üzeri eksi 2 elde ettim. Şöyle yazarsam daha güzel olacak. Çünkü niye? Türevden kurtulmak için her iki tarafın integralini alacağım. Buranın integralini aldım. Buranın da integralini aldım arkadaşlar. Türevle integral birbirini götürdü. Burada sadece fx bölü x kaldı ki eşittir. 2'nin integrali arkadaşlar, şuraya dx'ini de koyalım. 2'nin integrali 2x'tir. Eksi x üzeri eksi 2'nin integrali üstü 1 arttırdım. Eksi 1 oldu. Arttırdığım sayıya böldüm. Şuraya artı yapsın arkadaşlar. X üzeri eksi 1 elde etmiş oldum. Bir de ekstradan ne gelecek? C gelecek. Şimdi buradaki x'i karşıya çarpım olarak atarsam arkadaşlar, fx eşittir diyorum. 2x kare artı x çarpı x üzeri eksi 1 1'e eşittir arkadaşlar. Onu da şöyle yazdık. Artı x çarpı c. Fx fonksiyonunu buldum. Şimdi f1'i kullanarak arkadaşlar c'yi buluyorum. X gördüğüm yere 1 yazarsam f1 eşittir 2 artı 1 artı c. O da eşittir 6'dan. C burada ne gelecektir? 3 gelecektir. Şimdi benden ne istiyordu? F2 istiyordu. O zaman x gördüğüm yere 2 yazarsam f2 eşittir 2 çarpı 2'nin karesi artı 1 çarpı x gördüğüm yere 2 yazdım. C gördüğüm yere 3 yazdım arkadaşlar. Buradan ne gelecektir? Hemen hesaplıyorum. Şurası artı.
2 çarpı 2'nin karesi oradan 8 geldi. Artı 1 artı 6 geldi arkadaşlar. Buradan da sonucum 15 gelecektir diyebiliriz. Güzel sorulardı. Ufak tefek bilgiler de verdik arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.